Bizim doğal nefes dediğimiz teknik bu arkadaşlar. Karnı şişiriyoruz ve indiriyoruz. Nefes aldım ve nefes verdim. Ve bağlantı. Gördüğünüz gibi arada hiç boşluk yok, durmuyoruz. Çünkü hayat durmuyor. Hayat hep akıyor. Biz de nefesle bu hayatın akışına ortak oluyoruz. Nefes aldım ve nefes verdim. Harika. Şimdi tonlama dediğimiz şey de Nermin'cim. Nefes aldım. Nefesi verirken ellerimi ve ayaklarımı zemine hızlıca vuracağım. Sanki çırpınır gibi ve a diye ses çıkartacağım. Ta ki nefes bitene kadar. Aynen. Serpil de oradan bağıracakmış. Merak etme. Sen bağırabilirsin, ben de bağıracağım. Seninki anlaşılmayacak. Nefes aldım, nefes verdim. Bundan sonrakinde şimdi. Bunu da ver. Al nefes. Şimdi. Ayakları da daha güçlü, daha güçlü, daha güçlü, daha güçlü. Biraz daha. Nefes. Harika. Gülme de gelebilir. Çok güzel.